Sonra sürükleniyorlar tekneden.
Tekneden sürüklenen başladı. Evdeydim. Geldim buraya. Görüyorum ya şuradan. Fener de yakıp söndürüyorlar. Bir tane balıkçı teknesi şuradan ayarladım. Dedi ki ben bir tane buldum dedi. Bulduğu da küçük bir tekne. Tabii tekne gidene kadar onlar bayağı bir sürüklüyorlar. Birisi kaldı, dört insan.
Yüzerek mi çıkıyor?
O anda demek burundan tekne batak veriyor. Su alıyor.
Alabora oldu.
Alabora dönerken balıkçı yani
Sahil güvenlik botu, bir dalış timi, bir de AFAD bağlısı bir dalış timimiz var.
Bir sahil güvenlik bir dalış değil mi?
Karadan
Tamam.
da Sayın Kaymakamım hem Gömeç, Burhaniye, Edremit arası kalan bölgede karadan da bir araçlarımız var şu an.
Sağ salim çıkarlar inşallah. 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 Çok büyük geçmiş.
Razı olsun Sayın Kaymakamım.
Var mı bizden istediğiniz bir şey?
Kısa bir şey bize de izah edebilir misin?
Ayağınıza sağlık.
Herhangi bir şey yok zaten. Yani elim bir kaza. Sahil güvenliğimiz, AFAD ekiplerimiz burada çalışıyorlar. İnşallah kazası belası bulunur diye ümit ediyoruz. Arkadaşlar çalışıyorlar.
Aramaya katılanlar kimler demiştin?
Sahil güvenlik ekibimiz var, AFAD ekibimiz burada. Ama yoğun olarak denizde olduğu için sahil güvenlik ekibimiz bir helikopterle şu anda yakıt alıyor.
Evet Sayın.
3 tane botumuz. Onun dışında yine Gömeç tarafında bir uçağımız.
Bir uçağımız.
Gömeç tarafında burada da karadan da ekiplerimiz aramalarla kontrollerine devam ediyorlar. İnşallah.
İki kişi de mi şu an?
Şu anda iki kişi. Şu anda iki kişi. Bir kişi dün akşam zaten kendi imkanlarıyla çıkmış. İnşallah onlar da kazası belası buluruz diye ümit ediyoruz.
Teşekkürler. Geçmiş olsun.
Zülküf Bey.
Geçmiş olsun.
Sayın Kaymakamımız
Sana. Durumu izah eder.
benim için
Evet, biraz bize anlatsana ne oldu? Abisi misin, biraderi misin? Evet.
dün gece saat 9.30 sıralarında tekneden motor arızası verip açığa sürüklendiler. Küçük balıkçı teknesi.